Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ugdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi kad ateyteni minel mülki ve allemteni min te'vilil ahadith. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve lehikni bis salihin. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Bismillahirrahmanirrahim. Elif lam mim. Zalikel kitabu la raybe fih huden lil muttaqin. Sadakallahul azim. Ve kâlen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem teraktu fikum emreyni len tazillu ma temessektum bihima kitaballahi ve sünnete nebiyyih. Sadaka Resulullah fîmâ kal ev kemâ kâlen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem. Aziz ve değerli müminler, bizlere müminlerin bayramı olan Cuma gününe kavuşturduğundan dolayı Rabbimize sonsuzca hamdü senalar olsun. İslam aleminin içinde bulunmuş olduğu durumdan da bir an önce huzura, saadete kavuşabilmesini bugün hürmetine bizlere nasip müyesser eylesin. Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'in hemen Fatiha suresi bittikten sonra Elif Lam Mim diye başlayan Bakara suresinde bizlere şöyle buyurmaktadır. Estaizu billah. Elif Lam Mim. Zalikel kitabu la raybe fih huden lil muttaqin. Elif Lam Mim, bunlara Kur'an-ı Kerim'deki bu tür ayetlere Tasin, Kaf gibi buna hurufu mukatta harfler denir. Yani anlamını sadece Allah Teala bilir. Farklı anlam veren müfessirler olmuş ama o kesin anlam değildir. Devamında zalikel kitabu, işte bu kitap size göndermiş olduğumuz kıyamete kadar geçerli olan hükümleri kitap nedir? La raybe fihi, o kitap içerisinde Hiçbir şüphe, hiçbir noksan, hiçbir eksiklik yoktur. Hüden lil müttakin, bu göndermiş olduğumuz, içerisine hiçbir noksan, hiçbir şüphe olmayan kitap nedir? Hüden lil müttakin, müttakiler için bir hidayettir. Yani doğru yol bizim göndermiş olduğumuz kitabın içerisindeki hükümlerin dışındaki hiçbir yol doğru değildir. Ne kadar bazı devletler tarafından, bazı imparatorluklar tarafından doğruymuş gibi gösterilse de belli bir zaman geldiği zaman o yöneticiler artık anlar ki bizim koymuş olduğumuz, bizim kurmuş olduğumuz otorite artık ne yapmıyor? Gitmiyor. Başka bir türlü düzen kurmamız gerekir. Ne yaparlar? Arayış içine girirler. Ama Kur'an-ı Kerim nedir? Hüdellil müttakin, hükümleri kıyamete kadar geçerli olacak, her zamana, her çağa, her asra aydınlık ve rehber olan bir kitaptır. اَلَّذ۪ينَ يُؤْمِنُونَ بِالْغَيْبِ, اَلَّذ۪ينَ öyle kimseler ki yu'minune iman edenler. O Kur'an-ı Kerim'e inananlar, yani müminlerin vasıfları şunlardır. Neye iman ederler öncelikle? Bil gaybi, görünmeyene. Zaten imanın da asıl önemli olan nedir? Görünene herkes iman eder çünkü gözüyle görüyor. Ama görünmeyene iman etmek nedir? Müminlerin en önde gelen vasıflarından birincisidir. Ve yukimune salate, hemen ardından İslam aleminin ne yazık ki terk etmiş olduğu, kılanların çok az olmuş olduğu bir şey Rabbim ne yapıyor? Dikkat çekiyor. Müminler gayba iman ederler ve yukimune salate ve namazı ikame ederler. Şimdi Arapçada buraya yukimune değil de namazı kılarlar demiyor, ikame ederler diyor. Mesela yusallune diyebilirdi. O da farklı bir anlamı geliyor ama aynı mana ifade ediyor. Ne diyor? Ve yukimune salate, namazı ikame ederler. Ve mimma razaknahum yunfikun, ve kendilerine vermiş olduğumuz nimetlerden de ne yaparlar? İnfak ederler. Kur'an-ı Kerim'in 82 yerinde olması gerek. Namazda zekat ard arda ne yapılıyor? Zikrediliyor. Buradan anlıyoruz ki Namaz kılan kişi namaz kılıyorsa zekatını da farsa vermesi gerektiğini ne yapıyoruz? Kur'an-ı Kerim'in bu ayeti kerimelerinden anlamış buluyoruz. Ondan dolayıdır ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem vefat ettikten sonra, Hazreti Ebu Bekir adına halife seçildikten sonra bazı kişiler dediler ki biz zekat vermeyiz. Hazreti Ebu Bekir adına onlara zekat memuru gönderdiğinde böyle karşılık verdiler. Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh ne dedi? Zekat vermezlerse ben de onlarla harp edeceğim. Yani zekat vermemek diye bir kendi meşruiyetleri, bir mazeretler olamaz diye ne yaptı? Zekatın önemini de orada sahabe-i kiram hayatında görmüş oluyoruz. وَالَّذ۪ينَ yine öyle kimseler ki müminler yu'minûne iman ederler. Neye? Bima ol bir şey ki unzile ileyke sana indirilene, yani Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme indirilmiş olan kitaba, onun hükümlerine ne yaparlar? Harfiyen iman ederler. Yani bu zamanda bu hüküm geçerli olamaz, 1445 sene öncesindeydi demezler. وَمَا اُنْزِلَ مِنْ قَبْلِكَ ve senden önceki indirilenlere de, yani diğer peygamberlere gelmiş olan emirleri de doğru olan kitaplarda ne yaparlar? Onları da kabul ederler. Daha ve bil ahiretihum yuqinun ve bil ahireti ve ahirete de dünya hayatından sonraki olacak olan hayatı da ne yaparlar? O müminler iman ederler. Ülaike işte bunlar gayba iman edenler, namaz kılanlar, kendisine vermiş olduğumuz maldan infak edenler, sana indirilene ve senden önceki indirilenlere iman edenler nedir? Alâ hüden min rabbihim. Onlar Rableri tarafından bir hidayet üzeredirler. Ve ulaike humul müflihun. Kurtuluşa erenler de yalnızca bunlardır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin buyurmuş olduğu hadis-i şerifte de teraktu fikum emrayni len tezillu ma temessektum bihima kitaballahi ve sünnete nebiyyih. Size iki şey bırakıyorum.
Bu iki şeye sımsıkı sarıldığınız müddetçe, bu iki şeyi muhafaza ettiğiniz müddetçe, yeryüzündeki hiçbir kuvvet, hiçbir güç, hiçbir otorite sizi ne yapamaz? Yeryüzünde baskı altına alamaz. Size zulmedemez buyuruyor kim? Kainatın kendisi hürmetine yaratılmış olan Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Bunlardan birincisi nedir? Kitaballahi ve sünnete nebiyyi. Okumuş olduğumuz, elimize bulunmuş olan, şu an ayet-i kerimelerini okumuş olduğumuz Kur'an-ı Kerim. İkincisi ve sünnete nebiyyi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin sünneti, hem sözleri hem yaşamış olduğu bizatihi hayatı nedir? Bizim için örnek olması gerekir. Eğer bu iki şeye sarılırsanız buyuruyor Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem, yeryüzünde söz sahibi siz olursunuz. Nereden anlıyoruz? Yine başka bir hadis-i şerifte Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İnna Allaha yerfa'u bihâzel kitâbi akvâmen ve yazâ bihi âkharin. İnna Allaha muhakkak ki Allah Teala yerfa'u yükseltir bihâzel kitabi, bu kitap sebebiyle, yani Kur'an-ı Kerim sebebiyle, Kur'an-ı Kerim okuyup amel edenler, yaşantılarında Kur'an-ı Kerim'e göre yaşayanlar ne yapar? O kavmi, o topluluğu Allah Teala yeryüzünde söz sahibi kılar. Ve yazâ bihi âkharin. Eğer Kur'an'ı bırakırlarsa, Kur'an-ı Kerim'den uzaklaşırlarsa, Kur'an-ı Kerim'i okurlar ama yaşantılarına uygulamazlarsa ve yazâ bihi âkharin, onlar da ne yaparız buyuruyor? Yeryüzünde onlara vermiş olduğumuz gücü, otoriteyi onların elinden alırız buyuruyor. İşte ne zaman ki Kur'an-ı Kerim'e İslam alemi olarak sarıldık, hem Kur'an-ı Kerim'de hem de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hayatını uyguladık, onun yolundan gittik, o zaman ne yaptık? Yeryüzünde söz sahibi olduk. Şu an günümüze bulunduğu gibi sayımız o zaman çok değildi. Ama ne yapıyorduk? Kur'an-ı Kerim'in Kitaballahi ve sünnete nebi hadis-i şerifini İslam devletlerinin başında yöneticiler ve halk onu uyguladıklarından dolayı, kabul ettiklerinden dolayı yeryüzünde en yakın tarihimiz olarak Osmanlı Devleti ne yaptık? 600 küsür yıl boyunca 3 kıtada hüküm sürebildik. Bu da neyle oluyormuş? Kur'an-ı Kerim ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yolundan gitmekle.
İşte tekrardan dünyaya huzur ve adaletin gelmesini istiyorsak, yeryüzündeki zulüm düzeninin kalkmasını istiyorsak, tekrardan döneceğimiz son çıkış yolu olan Kur'an-ı Kerim'in hükümlerine ve emirlerine kulak vermek durumundayız. Bugün İslam alemine bakacak olduğumuz zaman sayımız çok ama ne yapmıyoruz? El küfrü milletün vahide. Küfür bir millettir. Buyurulduğu gibi küfür bir ve beraber bir şekilde hareket edebiliyor. Ama İslam alem ne yapıyor? Her yerden farklı bir ses geliyor. Oysa ne olması gerekir? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem döneminde olduğu gibi bir ve beraber bir şekilde hareket ettiğimiz andan itibaren yeryüzündeki zulüm düzenini kurmuş olan kafirler, özellikle şu anda yeryüzünü kontrol altında tutan Siyonistler, Yahudiler ne yapacaktır? Söz hakkını kaybedeceklerdir. Ama neye bakıyor Allah Teala? Onların yaptıkları zulmü görmüyor mu? Görüyor. Ne yapıyor? Müslümanların bir hareket göstermesini, Müslümanların uyanmasını, Müslümanların bir araya gelmesini ne yapıyor? Bekliyor. Yeryüzü nedir? Müslümanlar için cehennem, inanmayanlar için ise cennettir. Bazı kafirler dünyadaki ne yaparlar? İstedikleri gibi yaşarlar. Dünyada peşin olarak cezaları verilmez. Ama ahirete gittikleri vakit ceza sonra da daha farklı, daha katlı bir şekilde verilecektir. Ama müminler için ise dünya hayatı nedir? Et-dünya mezratul ahire. Dünya ahiretin tarlasıdır. Çekmiş olduğu sıkıntılar ona ne olacaktır? Ahirette karşısına mükafat olarak çıkacaktır. Ama bu demek değildir ki dünyada ben sesimi çıkarmayayım, her türlü şeye katlanayım, böyle bir müjde varmış demekte deyip ne yapamaz? Bir yerine çekilemez. Müslümanlar ne yapacaktır? Kafirlere karşı güç olarak, ordu olarak, ordu gerekiyorsa onu en güzel bir şekilde son teknoloji ne yapacaklardır? Güçlerini göstereceklerdir ki Allah Teala'nın yardımı olsun, İslam alem üzerine tekrardan gelsin. İşte biz şu üç özelliği, şu üç hasleti tekrardan kuşanabilirsek ve bizden sonraki nesilleri de aktarabilirsek, İslamiyet tekrardan olacaktır? Yeryüzünde kalmış olduğu yerden Avrupa'nın en ücra köşelerine kadar yayılacaktır. Birinci olarak İslam alemi olarak dinimizi iyi öğreneceğiz.
Yani televizyondan din öğrenilmez. Din nereden öğrenilir? Kitaptan. Ve Resulullah Aleyhisselam'ın hayatını iyi bilerek, bizden önceki yaşamış olan din büyüklerin, sahabelerin, tabiinlerin, evliya olan meşayih kiramın, diğer İslam aleminde yaşamış olan ve tarihe yön vermiş olan büyüklerimize ne yapacağız? İslamiyet'i ondan nasıl yaşamış? Biz de öyle yaşamalıyız deyip ne yapacağız? Bu emaneti nesillerimize birinci olarak aktarmamız gerekiyor. Yani dinimizi sahih kaynaklardan, güvenilir olan kaynaklardan öğreneceğiz. İkinci olarak dilimizi iyi öğreneceğiz. Her ne kadar biz dinimizi öğrendik ama dilimizi bilmiyorsa ne yapamayız? Geçmişimize yaşanmış olan olaylardan ders çıkaramayız. Ve o eskiden yaşanmış olan tarihimize ne yaparız? O tuzaklara tekrardan biz de düşebiliriz. Bundan dolayı tarihimizi iyi öğreneceğiz ve bizden sonraki bu ülkeyi yönetecek olan nesillerimize de tarihimizi iyi öğreteceğiz. Bu da nereden gelir? Bir asıl dilimiz olan eserlerimizin yazılmış olduğu hem Arapça hem de Osmanlıca Türkçesini iyi bilmek durumundayız ki geçmiş dönemlere yazılan eserleri ve o zamanda yaşanmış olan olayları öğrenmemiz bu şekilde mümkün olabilir. Üçüncü olarak da tarihimizi iyi bileceğiz. Din, dil ve tarihimizi iyi bilirsek geleceğimizi iyi bir şekilde inşa edebilir ve huzurlu bir ülke, huzurlu bir dünya tesis edebiliriz. Ama sadece dinimizi bilir, dilimizi bilmezsek, Kur'an-ı Kerim okur ama anlamını anlamazsak sadece okuduğumuzla kalır, sevap alırız ama ne olmaz? Yaşantımızda bir yer ifade edemez. İşte bundan dolayıdır ki bu üç hususu İslam alemi olarak bir araya getirebilirsek tekrardan söz sahibine olacağız. Allah Teala bunu İslam alemine, Müslümanlara tekrardan bu gücü, bu kuvveti verecektir. Rabbimiz bu günlere görebilmeyi bizlere nasip müyesser eylesin. Geride idrak etmiş olduğumuz Ramazan bayramında bize bu şuuru, bu hassasiyeti ne yapmıştı? Bizlere 30 gün boyunca bizlere bu Donanımla ulaşabilmemiz için bir fırsattı. Sadece Kur'an'la Ramazan'da, Ramazan-ı Şerif'te Kur'an'ı okuduysak, diğer aylarda bunu bırakırsak ne olmaz? Bu Allah Teala ne yapar? Hoşnut etmez. Yani sen sadece beni Ramazan'da hatırlıyorsun ama diğer 11 ayda beni hatırlamazsan ne yapma, ben de sana yardım etmez. Nasıl bir kişiye insan menfaati dokunduğu sürece, menfaati olduğu zamanlara giderse o kişi ne yapar? Diyor ki sen beni bu zamanda hatırlıyorsun, ben seni diğer günlerde beni hatırlamazsan ben de sana ne yapmam? Yardım etmem dediği gibi Allah Teala ne yapmaz? Müslümanlar sadece belli günlerde, belli gecelerde onu hatırlarsa Allah Teala ne yapmaz? Müslümanlara yardımını her vakitte etmiş olmasına rağmen Müslümanların bu şekilde davranmasından dolayı onlara yardımını göndermez. Her ne kadar sayıları çok olsa bile, güçleri olsa bile Müslümanlar uyanıncaya kadar, tekrar kitaplarına dönünceye kadar, sünnetullah'a dönünceye kadar onları ne yapar? İmtihan eder. Rabbimiz şu anda Müslümanların izzetini korumak için mücadele gösteren, başta Filistin olmak üzere diğer bilade İslam'daki Müslümanların onurunu muhafaza etmek için mücadele gösteren mücahit ve mücahidelere o bölgedeki işgali önleyinceye kadar devam edebilmelerini ve onlara yardım eden Müslümanların da yardımlarında devam ettirebilmelerini nasip müyesser eylesin. Kudüs sadece Müslümanlar için bir kıbleden ibaret değildir. Sadece Müslümanların yaşadığı bir yerde değildir. Yani nedir? Estaizu billah. Subhanellezi esra bi abdihi leylen minel mescidil harami ilel mescidil aksallezî barakna havlehu linuriyehu min ayatina innehu huves semi'ul basir. Kur'an-ı Kerim'den bir ayet, akidemiz, inancımız, Müslümanların olmazsa olmazı olan bir mukaddes belde. İlk kıblemiz Kabe kıble olunmadan önceki Müslümanların dönmüş oldukları, ibadetlerini yapmış oldukları nedir? Mukaddes bir beldedir. İşte oraya her Müslümanın sahip çıkması gerekir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor.
Yeryüzünde üç mescit vardır ki o üç mescit dışında ziyaret sadece oraya yapılır. Ziyaret amacıyla bir yere gideceksiniz, bir mescidi çıkacaksanız bu üç yere gidin. Birincisi Kabe-i Muazzama, ikincisi benim mescidimin bulunduğu Mescid-i Nebevi, Medine-i Münevvere ve üçüncü olarak da Mescid-i Aksa'nın bulunmuş olduğu yer olan Filistin'e ne yapın? O Mescid-i Aksa'yı ziyarete gidin. Eğer oraya gidemezseniz ne yapın? Kandillerinde yakılmak üzere yağ gönderin. Bugünkü ifade ise nedir? Oraya maddi olarak yardım yapmamız gerekiyor. Rabbim cümlemize Filistin davasıyla, Filistin aşkıyla yaşayabilmeyi ve bu ruhu, bu hassasiyeti gençlerimize de emanet edebilmeyi nasip müyesser eylesin. Çıkışta inşallah Mescid-i Aksa yardımına, Mescid-i Aksa için aşure ikramı olacaktır. 30 TL karşılığında. Orada inşallah yardımlarınızı esirgemezseniz memnun oluruz. Rabbimiz bu okunan ezanlar hürmetine yeryüzündeki akan Müslüman kanı bir an önce durmasını, İslam aleminin uyanışına vesile olmasını, yeryüzündeki küfür düzeninin en kısa sürede durmasını, İslam aleminin huzurlu bir günlere kavuşabilmesini nasip müyesser eylesin. Yeryüzünde hakkın ve hakikatin hakim olabildiği ve o şekilde yaşantımızı idame ettirebilmeyi bizlere nasip müyesser eylesin. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin ve alihi velhamdülillahi rabbil alemin. Hallen fethi şerlerini ve şerlerini def'i ümmeti Muhammed'in sıhhat ve selamı için özellikle bize bu beldelere emanet etmiş olan başta Fatih Sultan Muhammed Han olmak üzere ve beldemizin manevi mihmandarı mihmandar Resulillah Ebu Efendimiz Hazretleri başta olmak üzere diğer zevat-ı kiramın ervahı için tekabbel minna veşfi merazana ve reham mevtana bi hurmeti sirru suretil Fatiha.